Çok eğlenceli bir yer. Bilim festivaline katıldım. Yani genellikle çok sevdiğimiz bir yer. Her yıl geliyoruz. Severek oyunlar oynatıyorlar. Çok eğlendim. Çok güzel bir gün.
Çok sevdim. Çok eğlenceli oyunlar yapmışlar. Çocuklar için bence çok büyük bir gelecek. Bence burası güzel bir yer olduğunu şimdiden söylemek isterim.
Buraya gelmeyi çok sevdim. Çok güzel yapmışlar bilim merkezini. Çok sevdiğim için buraya 10 kere değil 100 kere gelmek istiyorum.
Herkese teşekkür ederim. Konya'yı çok güzel bir yere dönüştürmüşsünüz. Herkese teşekkürler.
Legolara bayıldığım için burada Lego böyle Luna Park Paris'i olduğu için burayı bayıldım.